Heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi babamın telefonunu aldım oyun oynamak için. Ve bir baktım YouTube'a girdim. YouTube videosu çektim. Bir baktım. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar benim videom çıktı lan. Benim videom çıktı. Benim çektiğim video çıktı lan. Arkadaşlar benim çektiğim video çıktı. Ve niye işlemiyorsunuz videomu ya? <laughs> Sadece bir kişi işlemiş. Paşa ile annesi. Bu videodan sonra onu da işleyin ya. Çok güzel bir video. Paşa ile annesi. Çılgın parti. Dur bir dakika lan. Bir şey yaşıyor. Arkadaşlar üstüne bir tıkladım. Karanlık. <laughs> Karanlık. İki kişi abone olmuş kanalıma. Ayıptır, günahtır kardeşlerim. Abone olup like atıp abone zil tuşunu açmayı unutmayın kardeşlerim. Ayıp diye bir şey var, günah diye bir şey var ya. Sadece iki kişi abone olmuş ya. Böyle şey olabilir mi ya? Olabilir mi? Olabilir mi böyle şey? Arkadaşlar paylaşmayı, abone olup beğenmeyi, zil tuşunu açmayı unutmayın demiyor muyum? Bakar mısınız? Kaç video var? Bakın arkadaşlar on tane video var. Bundan sonra on bir olacak. on bir. Bundan sonra on bir video olacak. Ama şimdi yaptığımız <laughs> sadece iki like çık. Bari, bari şeyi açın ya. Zil tuşunu açın. Zil tuşu bile kapalı. Zil tuşunu da açın. Beni paylaşın. Ve arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya zil tuşunu açın. Abone olun, like atın ya. Böyle olmuyor ki. Bakar mısınız <laughs> videolarıma? Reklam veriyor şimdi buradan bak. Bunun mesela şuradaki bakın. Şuradaki videomu hiç kimse işlememiş. Çok güzel bir <laughs> videoydu. Aa, bir kişi işlemiş. Yes. Ama bakın arkadaşlar yeni video çektim. Onu da hemen bulun ve işleyin arkadaşlar. Bakın burada. Arkadaşlar yeni video çektim. Onu da gidin ve işleyin arkadaşlar. Bakın burada. Arkadaşlar. Arka plan nasıl bu arada, güzel mi? Neyse arkadaşlar biraz YouTube videoları işleyelim. Çok konuşmayacağım çünkü zaten konuşuluyor. Bakın tekrar kanalımda. Neyse arkadaşlar. Neyse. Aha, en sevdiğim YouTuber Mert Gültaş değil mi bu? Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim YouTuber Mert Gültaş. Bu arada o, o işliyorsa buradan selamlarımı yolluyorum. İzmir'den selamlarımı yolluyorum. Neyse hadi bakalım. Ne diyor şimdi? <laughs> Ne diyor bu? İyi deyip geçelim.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine sizlerle saçma ama güldüren dizayn hatalarına bakacağız.
Ben de Paşa.
Herhalde bu kanal kapanmadığı sürece, dünyanın sonu gelmediği sürece bu serinin sonu da gelmeyecek.
Bence de abi.
Dilerseniz ben daha fazla lafı uzatmayayım ama siz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi serice videoya
Bu arada ışığı açtım arkadaşlar, zar zor görünüyor.
Evet, görmüş olduğunuz ilk fotoğrafı ben ve benim gibi erkek cinsiyetine sahip olan insanlar çok rahatlıkla anlayabiliyorlar. Çünkü çoğu zaman yaşadığımız şey. Abi şu pantolonların ceplerini biraz daha derin yapar mısınız ya lütfen?
Heh arkadaşlar şimdi görünüyor.
Şu kadarcık cep yapıyorsunuz, ne telefon sığıyor ne elimizi koyabiliyoruz. Yani pantolon alırken götümüzü olacak mı diye mi bakalım, cebi geniş mi diye mi bakalım lan, ne nasıl alalım?
Çok doğru söylüyorsun abicik.
Diesel markasının sattığı üçlü boxer setini görüyorsunuz ama Diesel yazısının sadece die kısmı görünüyor. Yani öl. Bütün paketlerde öl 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 yazıyor. Herhalde bu bir işaret falandır ya.
Allah korusun.
Abi pakete koyarken bakmadınız mı? Aa, bu nedir ya? Şu an ne gördüğüm konusunda hiçbir fikrim yok.
Bu ne tip lan?
Hayatımın
Spider-Man modu geldi. Görmüş olduğunuz gibi.
Prenses bile senden daha güzel ya.
Ve şimdi sizlere çok tatlı mükemmel göstereceğim.
Allah'ım Leblanc. Başlayacağım şimdi neyse.
en çirkin fotoğrafını görüyor olabilirim ya. Abi bu nasıl çocuk mankeni? Allah aşkına yani böyle bir çocuk olabilir mi ya? Surata bakar mısın?
Evet ya.
Ben bu suratta bildiğin psikopat görüyorum.
Dövecekmiş gibi bakıyor gerçekten.
Katil görüyorum ya. Beş tane leşi var bunun. Ya şimdi şu elma markasına şu karakter olmuş mu ya?
Aa, Pamuk Prenses.
Bu karakteri herkes bilir. Elmayı yiyip ölen Kamil Prenses var ya, bu o işte. E sen şimdi elma satıyorsun. Bu prensesi buraya koymuşsun.
Arkadaşlar.
E abi yenmez ki şimdi bu. Yani koya koya şu elmadan zehirlenerek ölen prensesi mi koydunuz ya markanıza?
Arkadaşlar bu arada birazdan kapatacağım.
Sırada demonte bir sandalyenin nasıl kurulacağını gösteren kılavuz var.
Neden diye sorarsanız çünkü <laughs> hafıza doluyor ya.
Adımlara bakıyoruz.
Ne hafızaymış.
Adım bir, bunları al birleştir. Adım iki, e, evet birleştir. Adım üç, koltuğun üstünü oturt. Adım dört, git başka sandalyeye otur bir dinlen. Adım beş, sandalye yapmaya <laughs> devam et. Abi bu, bu ne alaka <laughs> şimdi, bunu buraya kim koydu? Yani yaparken yorulduysak gidip oturalım mı yani?
<laughs> Harbiden ya.
Bunu mu demeye çalışıyorsunuz?
Gidip oturalım daha güzel olmuş mu?
Ben şu an bu tabelada tek kolu olmayan bir anne ve şeytan çocuk görüyorum.
Hı hı.
Eğer siz de benimle aynı şeyi görüyorsanız yorumlarda yazın.
Evet.
Ya da bir gerizekalı benim herhalde ama abi bu nasıl bir aile ya?
Çocuğun saçı önemli değil de annen değil ya.
Harbi kadının kolu nerede? Hadi çocuğun saçlarını falan anladım, şeytan gibi olmuş da kadının kolu nerede lan? Birisinin bahçesine bulldog cinsi köpeğin heykelini yapmak istemişler ama ortaya çıkan şey bu.
Arkadaşlar. Size kötü bir haberim var. Bay bay. Abone olup like atıp beğenmeyi için açmayı unutmayın.
Normalde bulldog dediğimiz köpek bu.
Çünkü hafıza doluyor oğlum.